İşgalci Çin rejimi çok sayıda ülke tarafından Doğu Türkistan'daki soykırım nedeniyle yaptırımlarla karşı karşıya kalmasına rağmen Doğu Türkistan'dan Avrupa ülkelerine zorunlu çalıştırma ürünlerini ihraç etmeye devam ediyor. Çin propaganda ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan altı Ocak iki bin yirmi üç tarihli habere göre Doğu Türkistan'ın Korgas sınır kapısından Avrupa'ya giden tren sayısı kat be kat arttı. Çin Demiryolları şirketinin sözde Xinjiang şubesi aracılığıyla gündelik eşya, otomobil parçaları ve elektronik ürünlerini içeren mal taşıma kapasitesi Çin'de bir ilk olarak nitelendirilirken iki bin yirmi ikide Çin'deki maksimum seviyede taşıma hacmini oluşturan kargo yükleme ve boşaltma olmak üzere ihracat başarısı olarak övgüyle bahsediliyor. Çin Halk Kurtuluş Ordusu beş Ocak'ta Doğu Türkistan'da sıfırın altındaki yirmi derece sıcaklıkta askeri tatbikatlar gerçekleştirdi ve yeni üçüncü nesil Type doksan dokuz A tankını test etti. Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun Type doksan dokuz A tankının Çin Silahlı Kuvvetleri'nin hızlı modernleşmesini temsil eden yüksek hareket kabiliyeti, dijital sistemler ve optik silahları birleştiren yeni bir savaş silahı türü olduğu ortaya çıktı. Sıfır vaka politikasından vazgeçtikten sonra geçen hafta sonu sınırlarını uluslararası uçuşlara açan Çin'in en kalabalık üçüncü vilayeti Henan'ın Sağlık Komisyonu Direktörü yerleşim nüfusunun neredeyse yüzde doksanının korona olduğunu söyledi. Direktör altı Ocak itibariyle bölgede kovid on dokuz enfeksiyon oranı yüzde seksen dokuz dedi. doksan dokuz milyon kişinin yaşadığı Henan'da bu seksen sekiz milyon hasta kişi olduğu anlamına geliyor. Çin'in Berlin Büyükelçisi Almanya'nın yeni Çin stratejisinin Soğuk Savaş dönemini hatırlattığını ve iki ülke arasındaki ilişkileri riske atabileceğini belirtti. Çin son altı yıldır Almanya'nın en büyük ticaret ortağı olarak kayıtlara geçerken Alman kamuoyu son dönemde Rusya'ya enerji bağımlılığının enerji kriziyle sonuçlanmasının ardından Çin'e olan ekonomik bağımlılığı tartışıyor. Almanya Ekonomi ve İklim Koruma Bakanlığı ülkenin ekonomik olarak Çin stratejisini değiştirmek için çalışmalar yürütüyor. Tayvan ada çevresinde Çin'e ait elli yedi hava aracının tespit edildiğini belirterek Çin'in gerçekleştirdiği askeri tatbikatı kınadı. Tayvan lideri Tsai Ing-wen'in ofisinden yapılan açıklamada tatbikatın şiddetle kınandığı belirtilirken Tayvan Boğazı ile bölgede barış ve istikrarın sağlanmasının hem Tayvan hem de Çin'in ortak sorumluluğu olduğu ifade edildi. Çin'de ay takvimine göre yeni yılın başladığı Bahar Bayramı tatili döneminde bu yıl ülke içinde iki virgül bir milyar seyahat yapılması bekleniyor. Ulaştırma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre kovid on dokuz tedbirlerinin gevşetilmesinin ardından bu yıl yedi Ocak on beş Şubat'ı kapsayan kırk günlük tatil dönemindeki seyahatlerin geçen yıla göre yüzde doksan dokuz virgül beş artacağı öngörülüyor.